Magazin News izleyicileri hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Herkesin severek büyük bir ilgi ve sevgiyle izlediği Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan aşkından müthiş görüntülerle Magazin News ailesi sizlerleyiz. Sevilen oyunculardan gelen müthiş aşk dolu görseller siz değerli takipçileri ve sevenleri için Magazin News kanalında herkesin severek beğenerek izlediği Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan aşkının daim olmasını diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, ha, videoda geçmeden önce hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan sevilen oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın çıktıkları tatilden yaptıkları özel paylaşımlar herkes tarafından sevgi ve saygıyla karşılanıyor. Emanet dizisinin başrol oyuncuları Seher ve Yaman karakterini canlandıran sevilen oyunculardan aşk dolu görseller sizler için. Umarım beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalımıza abone olup değerli düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Sevgi, mutlu ve huzurlu kalın değerli izleyicilerimiz. Bizden şimdilik bu kadar.